Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merakla beklenen Bay Yanlış dizisinde ve Can Yaman cephesinde yeni gelişmeler yaşanıyor. Bay Yanlış dizisinin provasından çıkarken görüntülenen Can Yaman, Bay Yanlış dizisi ve eski partneri Demet Özdemir ile ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamının gelmesi için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Can Yaman'ın yaptığı açıklamalarda samimi ve içten olması dikkat çekti. Özge Gürel'le yeniden partner olduğu için mutlu olduğunu dile getiren Can Yaman, daha önce de beraber oynamıştık zaten, anlaştığım biri kendisi, çok seviniyorum onunla oynayacak olmama dedi. Can Yaman sosyal medya üzerinde Can Yaman'ın yeniden Demet Özdemir ile birlikte olmak istediği ile ilgili çıkan haberleri yalanladı. Söylenenlerin tamamen asılsız olduğunu söyleyen Can Yaman, öyle bir şey yok, Demet çok sevdiğim bir arkadaşım. Uzun süredir görüşmüyorum ama çok değerli benim için. Bir küslüğümüz yok. Sadece konuşmuyoruz. Severim kendisini diyerek çıkan haberlere aydınlık getirmiş oldu. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olarak zil butonunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın.